Unutulur gidersin, kaldırırlar Rafa Silva.
Yaraladı beni sözlerin, seni sevmiyorum artık sevgilim. Dudakların, kahve gözlerin, artık özledim diyemem, öl dedin. Öl dedim bana, ölmedim. Ben senin gibisini hiç görmedim. Kafam attı, gönderdim mesajlar, sonra orada kaldı ve silmedim. Senin gözyaşlarını da silmiştim. Anladım artık aşkımız bitmişti. Elimdeki fotoğrafları silmiştim. Sen ve ben farklıyız hep demiştim. Unuttum artık sevgilim.
Sen de alışırsın artık, yalan yok be. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok be. Kaybettim her şeyimi, sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı, parayla aram yok be.
Çıkar beni karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere atım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardından. Kötüyüm bu ar, ellerimden tut en azından.
Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum ben zaten. Ay yaş ruhum sayıklıyor, her zerrem sende çarpıyor. Aşk yok olmaksa şimdiden, yar ben yokum ben de zaten.
Ben kalbimin orta yerine seni.
Eğer ben seni affetsem, geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez, gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez.
Kadar istesem de bunu bir daha dönebilir miyiz biz en başına?
İsyanlardayız Halil Sezai, arabada gazladık yedik cezayı. Yengene cevap vermeyi unuttuk.
Eyvah başladı bizim mesai.
Yok size şöyle yaparlarmış, hızlılarmış, tutar sıkarlarmış. Hepsinin evlerine de gittik.
Gayet de kibar çocuklarmış.
Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var, ona bir şey olmasın. Hem ayranım dökülmesin, hem de bir takım sorunlar hiç olmasın. Gerçekten çok doluyum.
Beni karanlıkta bırakma, hep korkarım bilirsin. Bu dünyada tek sana güvendim ben, alevden elinsin. Lavanta kokusu kalır yakamda, kara saçlarında bir hatıra ruhumda.
Yaprak dalından koptu sonbahar, sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan hikaye. Senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram. Bir gelsen tamam.
Gelme istemem, bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem.
Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem.
Yaprak dalından koptu sonbahar, sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan hikaye. Senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram. Bir gelsen tamam.
Gelme istemem, bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem.
Yanarım ben yine.
Kafamda sade saf, orijinal habitat. Ortamdan gaza bas, bana lazım yeni tat. Bendeki gelenek gecesi dönmek eve tek. Artık her yerimde kan doşmaz kelebek.
Haydi gitsin apayrı sert soğuk mağrur sevdalı. Kavrulup bulursun ararsan hata. Hep ölçer biçersen cefa. Unutup gidersin kaldırırlar rafa.
Yaraladı beni sözlerin, seni sevmiyorum artık sevgilim. Dudakların, kahve gözlerin, artık özledim diyemem, öl dedin. Öl dedim bana, ölmedim. Ben senin gibisini hiç görmedim. Kafam attı, gönderdim mesajlar, sonra orada kaldı ve silmedim. 28 Haziran, yani 2 gün sonra İstanbul Kadıköy sahnede konserimiz olacak.
Bizi bekleyin.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölürken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydım. Buz keserken yatalım o, sadece yanıma uzansaydın ah. Yapraklar dalından düşmemeli. Çok mu geç anladın, yaprak dalına küsmemeli.
Unutulur gidersin kaldırımlara.
Biliyorsun en güzel şarkı sana. Onları boş ver, dertleri para. Gözlerin kilitledi beni sana. Bir gün özlersen beni ara. Bir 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 sevmek bin defa ölmek demekse ben her gün sevip de ölürüm sana. Neden yanımda yoktun baby, sana ihtiyaç duyduğum zaman? Çil çil altın ve dolu kasa para. Yürü şöyle görüp seni kurban yaradana. Ha, başarıya tokus demek şımarıklık ama biz de sahne mikrofon başında şımarıyoruz aga be. Yoksa yalnız mısın sen?
Yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına.
Bebek neredesin, kim bilir kimlerlesin. Bu çantanın derisi için 8 hayvan öldü, özel tasarım Hermes'in. Benim elim belimde, gözler üzerimde, dedim Rabbim artık herkesin.
Unutulur Gidersin kaldırımlara rafa.
Biliyorsun en güzel şarkı sana. Onları boş ver, dertleri para. Gözlerin kilitledi beni sana. Bir gün özlersen beni ara. 28 Haziran İstanbul Kadıköy sahnesinde konserimiz olacak. Orada buluşuruz. Teşekkürler, sağ olun.
Sınırları çizersin gidersin. Üzeni yolla.
Her zaman APP plaka. Big Body Benz gelir bir gözden plaka bol.
Salla.
Kafa Batman'dan Kali, Bağdat'tan Paris. Bir gitti git.
Yolla.
Takım yatacağım ateş edim. Çaktım çefesine önüme ahtapot ekledim. 28 Haziran İstanbul, Türkiye Kadıköy sahnesinde ilk konserimiz olacak. Gelmek isteyenlere şimdiden teşekkürler. Öpüyorum. Sağ olun.
Gecesi gündüzü nedir boşa dönüyor, yine mi yoksun hala da düşebiliyor. Sözünü tutmadın ki hiç bu ara, dönebilir miyiz bize başına?
Ben makinalsın saf miligram 10 miligram eksi 10 miligram. Çarşaf ver akı eser dost gibi kal. Düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan dost gibi boz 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 komplike yap boz gibi yola yapıştır kapı karıştır.